Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda öğretmenlikten vazgeçtiğimi ve hayvancılığa başladığımı anlatmıştım. O videoda söylediğim bazı şeyler tam anlaşılmamış. Bu yüzden bana <laughs> bu birkaç gün içerisinde hem olumlu hem olumsuz eleştiriler ve sorular geldi. Bunlarla ilgili bir açıklama videosu yapmak istedim arkadaşlar. Nasıl e, olumsuz sorular geldi? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Olumsuz derken şöyle, bazı yerlerde yanlış anlaşılmışım galiba. Ee, öğretmenlikten vazgeçme sebebimi söylerken şöyle, e, at, pandemiyle birlikte zaten e, öğretmenlik ve diğer bütün meslek dallarının yapılması zor hale geldi. E, bunun yanında öğretmenlik de aynı. Zaten bizde de atanma problemi olduğu için daha da zor öğretmenlik. E, bekleme durumumuz var. E, ben de bu yüzden hani beklemektense köyde yaşadığım için, hayvancılık im- yapma imkanı da olduğu için hayvancılığa başladım. Bunu söylemiştim. İnsanlar bunu yanlış anlamışlar. E, oradaki birkaç cümleden dolayı. Orada şunları söylemiştim. İşte dershaneye gittiğinizde, e, dershanede çalışmak istediğinizde, öğretmenlik yapmak istediğinizde verdikleri maaşın yeterli olmadığını, bunu beğenmediğimi söylemiştim. Evet, e, bunu biraz açayım arkadaşlar. Neden böyle söylediğimi. Orada da söylemiştim ama fakat yanlış anlaşılmış biraz galiba. Ee, şöyle arkadaşlar, dediğim gibi yirmi yıl okul okuyorsunuz. Ee, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite bitiriyorsunuz. Ee, bir hayaliniz var veya işte bir hedef için okuyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Aileniz sizi e, zor şekillerde okutuyor. Ama sonucunda bitir, okulu bitirdikten sonra, diplomanızı aldıktan sonra arkadaşlar, tekrardan sınavlar, bekleme süresi, atanacaksınız vesaire vesaire. Yine tekrardan olumsuz sonuçlar karşınıza çıkıyor. Ve ama hayatta sizi bir şekilde geçim derdi başlıyor ve zora sokuyor. Sizin de hani bir karar vermeniz gerekiyor. Bu yüzden ben de bir karar vermek zorunda kalmıştım ve öğretmenliği tekrardan beklemektense e, K P S S'ye vesaire atanma dertleri veya çalışacak bir dershane, özel bir okul aramaktansa köyde yaşadığım için hayvancılığa başlama kararı aldım. E, bu yüzden böyle bir karar verdim. Yani para beğenmeme konusu vesaire arkadaşlar şundan dolayı. Gerçekten hani o kadar emeğinizin karşılığında gidip bir dershane size, bir özel okul e, asgari ücretin iki bin üç yüz lira olduğu yerde bin altı yüz lira, bin sekiz yüz lira veriyorsa, asgari ücretin iki bin sekiz yüz lira olduğu yerde gelip size iki bin lira teklif ediyorsa gerçekten bu sizin zorunuza gider. Ben de bu yüzden beğenmemekten kastım, bu parayı beğenmemekten kastım bu arkadaşlar.
Yani size vereceğiniz emeğin karşılığında, durumunuz karşılığında, yani hani emeğinizin karşılığının yarısını bile teklif etmiyorlar. Bu yüzden ben de neden hani buna boyun eğeyim, bu sisteme boyun eğeyim, eğeyim deyip e, köyde yaşamamın sebebiyle hayvancılığa başladım. Bu yanlış anlaşılmayı bir nevi düzelttiğimi düşünüyorum bu cümleyle birlikte. Zaten şu da var arkadaşlar. Şöyle bir de açıklık getireyim. Ee, çok büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum şu düşüncenin. Neden? Ee, buradan hatta değerli büyüklerime, arkadaşlarıma, değerli büyüklerime, çocuklarını okutan, yani bir gün belki bizlerin çocukları olacak. Ee, kendi arkadaşlarıma da söylüyorum bunu. Değerli büyüklerimle beraber. Çocuklarınızı arkadaşlar yetiştirirken veya okuturken şunu yapmayın. Hani çocuğumu okutayım da bir yere gelsin, bir ekmek işte bir iş sahibi olsun, eline ekmeğini eline alsın, hayatına baksın diye yetiştirmeyin kesinlikle. Öncelikle iyi bir birey olması için okutun çocuğunuzu. Bir fikri, bir zihniyeti olsun, bir düşüncesi olsun. Bunun için okutun çocuklarınızı. Zaten bir fikri, bir zihniyeti olacak. Kendini bir birey olarak, olgun bir birey olarak yetiştirdikten sonra, tamamladıktan sonra bir çocuğunuz kesinlikle aç kalmaz zaten. Kendini, kendi sevdiği, yapmaktan zevk aldığı ve ekmeğini de çıkarabileceği bir iş zaten bulur. Bizim en büyük yaptığımız hatalardan birisi de bu. Kendim adına söylüyorum arkadaşlar. Ben de böyle bir hatanın kurbanı oldum. Neden? Ee, ben çocukken hayalim futbol oynamaktı. Altyapılarda oynadım. Sakatlık geçirdim. Olmadı vesaire. He, o zaman işte ailemden de veya çevremden de yeterli destek ve yönlendirme olmadığı için hiç anlamadım. Ve edebiyat bölümünü seçtim. Öğretmenliği bitirdim. Çok şükür okudum. Okumaktan zevk aldım. Gurur duydum. Ayrı bir mesele. Fakat atama problemleri, çalışma problemleri, iş problemleri zor olduğunu bilmiyorduk yönlendirmeden dolayı. Yani bizim derdimiz neydi? Ailemizin gayreti çocuğumuz okusun, bir işini eline alsın, ekmeği kazansın da. He, çok şükür ama dediğim gibi bunu okuturken çocuğunuzu sadece iş dolayısıyla okutmayın. Değerli büyüklerime sesleniyorum özellikle ve yarın bir gün çocuklar olacak arkadaşlarıma sesleniyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü çocuğunuzu sadece iş sebebiyle okutursanız yarın bir gün evet bir işi olur, bir ekmeği olur. Fakat ne ailesinde düzgün bir fikri olur, ne düzgün bir aile yapısı olur, ne çocuklarına aşılayacak bir fikri olur. Duygu düşüncesi tam olmaz. Bunlardan dolayı çocuklarımızı diyorum sadece iş için e, okutmayalım, yetiştirmeyelim. İyi bir birey olsun, düşüncesi, fikri, zihniyeti olsun. Bu yüzden çocuklarımıza daha ehemmiyet gösterelim. Demek istediğim buydu yani. Ya, benim de işte öğretmenlikten vazgeçme sebebim ve hayvancılığa geçme kararımı alabilme e, kararımı, düşüncemi ben buraya borçluyum. Neden? Evet, üniversite okudum. Belki okumasaydım böyle bir karar verebilecek e, düşünceye sahip olmayacaktım. Köyde kalsaydım, devam etseydim mesela hiç okul okumadan, diyelim lise bitirdikten sonra direkt köyde bir fabrikaya girseydim, Fabrikada devam etseydim şimdi şu anki düşüncemde veya olgunluğumda ol, ol, olmayabilirdim. Belki de olmayacaktım. Bugünkü e, ben en azından belli bir düşünceye, belli bir zihniyete sahipsem, belli bir olgunluk fikrine sahipsem ben okuduğum üniversite, üniversiteye borçluyum. Neden üniversiteye borçluyum arkadaşlar? Orada e, ya ülkenin hatta dünyanın her yerinden insanlarla karşılaşıyorsunuz. Binlerce farklı fikir, binlerce farklı insan. Bu sizi olgunlaştırıyor. Düşünce dünyanızı açıyor, ufkunuzu açıyor. Hayata karşı bakışınızı açıyor, yaşam şeklinizi yön vermenizi sağlıyor. Ben de bu yüzden buna borçluyum. Böyle bir kararı vermemin sebebi tabii ki okumamız. İşte dediğim gibi aile, aileler çocuklarını yetiştirirken buna çok dikkat etmeliler. Sadece bir iş uğruna, yani bir gün işini, ekmeğini eline alsın diye okutmamalıyız. İyi bir birey olması için okutmalıyız. Kendini yetiştirebilmesi için, yarın öbür gün kişilik problemi çekmemesi için, iyi bir yapıya sahip olması için okutmalıyız aynı zamanda arkadaşlar. Buna da açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Yani öğretmenlikten vazgeçme sebebim öyle işte öğretmenliğin verdiği parayı üç beş kuruşu beğenmemek vesaire değil. Yani gidip de ben e, öğretmenlikten vazgeçtikten sonra gidip de bir fabrikaya girip başkasına çalışacağım arkadaşlar. Köyde yaşıyorum, neden kendime çalışmayayım fikriydi. Bu yüzden bu kararı aldım. Gidip asgari ücret karşılığında ömrümü bir başkasına çalışmayla niye geçireyim? Hani fikrim, düşüncem, zihniyetim bu arkadaşlar. Bu yüzden köyde oturup kendime çalışırım. Kendi çalıştığımı kendim, kendi ürettiğimi kendim tüketirim. Kendi yağımda kavrulurum en azından. Başkalarına çalışmış olmam. Ömrümün sonunda da yani bir pişmanlık, bir yorgunluk hissetmem. Sadece kendime çalışmanın keyfi ve yorgunluğu kalır bana. Hani benim düşüncem bu. Bu yüzden böyle söyledim. Bu yüzden hayvancılığa başladım. Bu yüzden ee, o sözleri söyledim vesaire. <laughs> Eleştirilere aldığım cümlelere karşılık e, bunlar bir açıklama olsun. Dediğim gibi kendi e, kendi işimi yapmanın e, keyfi, mutluluğu e, bence daha e, çekici geldi. Neden? E, önceki videolarımda da söyledim arkadaşlar. Ya kendinize çalıştığınız zaman şöyle bir şey var. Hani her seferinde bunu söylüyorum. Arkadaşlar özgürsünüz. Bir fabrikada bir başkasına çalıştığınız zaman ya hayat ölene kadar bir e, özgürlüğünüz yok. Sadece bir pazarınız veya hani memursanız bile vesaire, hafta sonu izniniz olsa bile bu şekilde e, sabah kalkıp sekizde, akşam beşte veya sekiz dörtte, gece vardiyalarında, üç vardiyada, geceniz gündüzünüz belli değil. Yani bunu yaşamaktansa köyde kendinize çalışırsanız İster sabah onda kalkarsınız soğuksa, akşam işinizi geç bırakırsınız. Veya diyelim o gün bir işiniz, bir cemiyetiniz oldu, bir probleminiz oldu, gidip halledebilirsiniz. Yaptığınız işi ertesi gün erteleyebilirsiniz. Yani bu öz, ailenizle istediğiniz zaman birlikte olabilirsiniz. İstediğiniz zaman tatilinize gidebilirsiniz. İstediğiniz zaman kendinizden ödün verip başka zaman e, işinizi halledebilirsiniz. Hani bunun bunun keyfi, bunun özgürlüğü bana daha cazip geldi. Tabii ki zorlukları olacak, geri gelecek, çok çalışacağız. E, zaten çalışıyoruz köyde dediğim gibi. Hani bildiğiniz üzere, bilenler biliyor. Bunları da zaten e, sizlere bundan sonra göstereceğim, videolarımda anlatacağım. Ama bu zorlukların karşılığında da e, bana göre e, keyfi daha da fazla olacak. Bu yüzden bu yolu seçtim. Böyle bir açıklama açıklama videosu çekmek istedim eleştirilere karşı. E, olumlu eleştiriler de alıyorum. Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. E, bir de şöyle bir eleştiri aldım arkadaşlar. E, çok arkadaşlar kelimesi kullanıyormuşum. Evet, arkadaşlarım çok. <laughs> Böyle bir esprili yanıt vereyim. E, acemiliğimi de verin. Daha yeni başladık. E, yolumuz uzun inşallah. E, bu yüzden e, bu kelimeyi fazla kullanıyor olabilirim. Üslubum için, dil sürçmeleri için hepinizden özür diliyorum. Olabilir. Bundan sonra arkadaşlar kelimesini az kullanacağım arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum. Havalar soğuk malum. E, kış ayındayız. O yüzden e, bu videoyu samanlıkta çekiyorum arkadaşlar. Biraz daha sıcak. E, ama karlar eriyor. Havaları biraz açacak gibi. E, dediğim gibi hayvanlarımız dışarıda, hayvan videoları gelecek. İlerleyen videolarda. E, buradan e, bir sürpriz de vereyim. E, ahırımı e, ahır yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ahırımın videosu da ilerleyen zamanlarda çok kısa bir zamanda tanıtım videosu, anlatım videosu gelecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ee, destekleriniz için, olumlu, olumsuz yorumlarınız için, eleştirileriniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala aşağıda videonun altında e, kırmızı olan abone ol butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hatta şunu soran insanlar da oldu. E, abone olmak ücretli mi diye. Hayır arkadaşlar. <laughs> Bu öyle su veya doğalgaz, işte elektrik aboneliği gibi bir şey değil. <laughs> E, normal internet üzerinden olduğu için herhangi ücretsiz abone olabiliyorsunuz kanala. Sadece sizlere bildirim geliyor ben video attığım zaman. Abone olup e, kanalıma destek olabilirsiniz. E, videolara beğenip yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.